Nevşehir Vatan Şehitler ve Gaziler Derneği Başkanı ve aynı zamanda Türkiye Gazileri ve Şehit Aileleri Vakfı Nevşehir İl Temsilcisi Ramazan Çiftçi, Vakıf Genel Başkanlığı'nın düzenlediği basın toplantısına katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde düzenlenen basın açıklamasının ardından AK Parti Nevşehir Milletvekillerini meclisteki makamlarında ziyaret eden Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde düzenlenen basın açıklamasının ardından AK Parti Nevşehir Milletvekillerini meclisteki makamlarında da ziyaret eden Başkan Çiftçi ve beraberindeki heyet vakıf temsilciliğinin Nevşehir'de kuruluş çalışmalarının tamamlandığını da belirtti. Söz konusu ziyarete ilişkin Çiftçi şu açıklamalarda bulundu. Türkiye Gazileri ve Şehit Aileleri Vakfı Genel Merkezi'nde yapılan etkinliğe Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Sayın Beşir Tatar ve Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz ile Vakıf Genel Başkanı Gazi Lokman Aylar'ın katıldığı etkinliğe İç Anadolu bölgemizden şehit aileleri ve gaziler katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde basın açıklaması yapan Gaziler ve Şehit Aileler Vakfı Genel Başkanımız basın açıklamasına destek oldu. Bu ziyaretimizin ardından ise AK Parti Nevşehir Milletvekillerimiz Sayın Mustafa Açıkgöz ile Sayın Yücel Menekşe'yi meclisteki makamlarında ziyaret ettik dedi.